Merhaba sevgili gençler, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ankara Yayınları 2. Fasikül Soru Bankası sayfa 49'daki karma testi dersimize devam edelim. Sevgili gençler, ilk sorumuzda videomuza başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, hazırsak ilk sorumuza videomuza başlayalım. Evet sevgili gençler, karma testin ilk sorusuyla videomuza başlayalım. Birinci sorumuza baktığımız zaman aşağıdaki her bir karenin içine bir sayı yazılmıştır. Buna göre bu sayıların çarpımı aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Gençler burada ikilik tabanda yazacağımız sayıları, üçlük tabanda yazacağımız sayıları yan yana yazalım. 512 demek 2 üzeri 9 demekti. O halde şöyle 2 üzeri 9'da başlıyorum. 2 üzeri 9 çarpı yanına 2 yazdım. Bakın 4'ün karesi 4'ü gençler 2'nin karesi olarak yazalım. Çarpı 2 yazıyorum. Tekrar 4'ü 2'nin karesi yazdım. Evet, 8'de 2 üzeri 3'tü. 2 üzeri 3 olarak yazdık, çarpı diyelim. Şimdi 3'ün tabanda yazacağım sayıları 9'u 3'ün karesi olarak yazdım. Evet, 27 3'ün 3. kuvveti ve 3'ü de gençler 3 olarak yazalım. Bu da birinci kuvvettir. Şimdi ikilik tabanda yazdığım sayıları çarpacak olursam kuvvetleri toplayacağım. Bakın şurada birinci kuvvetler var. O halde 2 üstüm 9, 1 daha 10, 12, 13, 15, 18. 2 üzeri 18 çarpı 3'ün tabanı gençler üçlük tabana baktığım zaman kuvvetleri toplarsam 2, 3 daha 5, 1 daha 6, 3 üzeri 6 oldu. Bu işlemi yapabilmek için gençler kuvvetleri eşitlemem lazım. O halde 2 üzeri 18'i 2 üzeri 3 üstü 6 olarak yazarsam 3 üzeri 6 yazdım. 2 üzeri 3 8 demekti. 8'in 6. kuvvetiyle 3'ün 6. kuvvetini çarparken kuvvetler eşit olduğu için tabanları çarpıyorum. 8 kere 3 24 üzeri 6 olur ve B seçeneği aradığımız doğru yanıttır deriz. Evet, bir sonraki sorumuzla devam edelim. Aşağıda dikdörtgen şeklindeki özdeş 80 kartonun kenarları boyunca yapıştırılmasıyla oluşturulan bir şekil verilmiştir. Oluşan şekilde K ile L noktaları arasındaki uzaklık 16 üzeri 5 milimetredir. Yani 16 üzeri 5, 2 üzeri 4'ün 5. kuvvetinden 2 üzeri 20 milimetre olarak kabul edelim. Buna göre kartonlardan birinin bir yüzünün alanı kaç milimetre karedir diyor. Şimdi sevgili gençler buradaki bakın gruplara baktığım zaman 4 tane dikey, bir tane yatay var üst tarafında. O halde her bir grupta 1, 2, 3, 4, 5 tane karton olduğunu görüyorum. Bakın burada 5 tane karton var. Toplamda 80 karton olduğu için 80'i 5'e bölersem burada 16 tane grup var demektir.
Sevgili gençler 16 grup varsa şöyle düşünebilirim. Demek ki bakın burada da 16 tane uzun kenar var şeklinde düşünelim. K ile L arası 2 üzeri 20 olduğu için 2 üzeri 20'yi 16'ya bölersem buradan 2 üzeri 20'yi aynen yazdım. 16 da 2 üzeri 4 demekti. Şimdi tabanlar eşitken kuvvetleri çıkarıyorum. 2 üzeri 16 olur. Buradaki uzun kenarımız. Uzun kenar gençler bakın burada baktığım zaman 1, 2, 3, 4 tane kısa kenara eşitti. O halde kısa kenarı bulabilmek için 2 üzeri 16'yı 4'e bölüyoruz. Buradan 2 üzeri 16 bölüm 4 de 2'nin karesiydi. 16'dan 2'yi çıkarıyorum. Kısa kenarımızda 2 üzeri 14 olur diyoruz. Uzun kenarı 2 üzeri 16, kısa kenarı 2 üzeri 14. O halde bir tanesinin alanı için 2 üzeri 16 ile 2 üzeri 14'ü çarpıyorum. Buradan 2 üzeri 30 milimetre karedir. Verilen cevaplarda 2 üzeri 30'u direkt göremiyorum. Bakın burada 4 üzeri 15. 2'nin karesinin 15. kuvvetinden üstün üstüne kuvvetler çarpılır ve 2 üzeri 30'a eşittir der. Buradan da Bursa seçeneği doğru yanıt olur deriz. Evet, geçelim 3. sorumuza. Aşağıda her bir yüzünde bir üslü ifadenin yazılı olduğu bir küpün açılımı verilmiştir. Bu küpün paralel yüzlerindeki ifadelerin çarpımı birbirine eşit olduğuna göre K çarpı L işlemin sonucu kaçtır diyor. Gençler baktığım zaman bakın burada L ile 9 üzeri 4 karşılıklı gelirler. 9 üzeri eksi 2 ile K, 3 üzeri eksi 4 ile de 27'nin karesi karşılıklı gelir. O halde 3 üzeri eksi 4 ile 27 üzeri 2'yi çarparsam 3 üzeri eksi 4'ü aynen yazdım. 27 3'ün 3. kuvvetinin ikinci kuvvetiydi. Düzenlersem 3 kere 2 6 yaptım. 3 üzeri eksi 4 ile de 3 üzeri 6'yı çarparsak demek ki her bir karşılıklı yüzlerdeki sayıların çarpımı 3 üzeri 2 olacak diyeceğiz. O halde şu 9 üzeri eksi 2'yi gençler 3'ün karesinin eksi 2. kuvvetinden 3 üzeri eksi 4 olarak düşünelim. Bakın bu k ile karşılıklı geliyor. K çarpı 3 üzeri eksi 4 eşittir 3 üzeri 2 ise sevgili gençler 3 üzeri eksi 4 ne ile çarparsam 3 üzeri 2 olur diye düşünürsek bakın 3 üzeri 6 ile 3 üzeri eksi 4'ü çarparsam 3 üzeri 2 yapar. Demek ki K'nin değeri 3 üzeri 6'dır. L'ye geldiğim zaman L ile 9 üzeri 4'ün çarpımı şu 9 üzeri 4 ile gençler 3'ün karesinin 4. kuvvetinden 3 üzeri 8 demektir. Yani L çarpı 3 üzeri 8 3 üzeri 2 ise buradan L'nin değeri 3 üzeri eksi 6 olsun ki 3 üzeri 8 ile çarpınca 3 üzeri 2 olsun. Demek ki L de 3 üzeri eksi 6'dır. Bizden bu ikisinin çarpımını istedim. 3 üzeri 6 ile 3 üzeri eksi 6'yı çarpıyorum. Tabanları eşitken kuvvetleri topluyoruz. 3 üzeri 0 yapar. Bu da 1'e eşittir. Ve aradığımız yanıt Bursa seçeneği olur deriz.
Geçelim bir sonraki sorumuza. Aşağıda verilen iki deney tüpündeki bakteri sayıları altlarına yazılmıştır. Bir saatin sonunda birinci deney tüpündeki bakterilerin %87,5'u alınmış. İkinci deney tüpündeki bakterilerin ise %50'si alınmıştır. Buna göre bir saatin sonunda ikinci deney tüpünde kalan bakteri sayısının birinci deney tüpündeki bakteri sayısına oranı kaç olur diyor. Bizden gençler içinde kalanları soruyor. Birinci deney tüpünde %100'den %87,5'u çıkardığım zaman geriye %12,5'u kalır. Gençler %12,5'u 12,5 bölü 100 olarak yazdığımı düşünürsem virgülden kurtarmak için 10 ile genişletirsek 125 bölü 1000 yapar. Bunu da 125 ile sadeleştirirsek 1 bölü 8 yapar. Yani gençler ne oluyor? 8'de 1'i kalıyor. O halde 8'de 1'i kalıyorsa demek ki 8'e böleceğiz şeklinde düşüneceğim. Birinci deney tüpü diyorum. Başlangıçta 4 üzeri 7 vardı. Bunu 8'e bölersek kalanı bulmuş oluruz. 4'ü 2'nin karesinin 7. kuvveti olarak yazdım. 8'de 2 üzeri 3 yazarsam 2 üzeri 14'ü 2 üzeri 3'e bölüyorum. Buradan 2 üzeri 11 olur diyoruz. 14'ten 3'ü çıkardım, 11 kaldı. Birinci deney tüpünde. Şimdi ikinci deney tüpüne geldiğim zaman gençler yarısı alındıysa yarısı kalır. O halde 8 üzeri 5'in yarısını bulmak için 2'ye bölüyoruz. 8 üzeri 5, 2 üzeri 3'ün 5. kuvvetini 2 üzeri 1'e böldüğümü düşünürsem üstün üstüne kuvvetlerin çarpımı 2 üzeri 15 bölü 2 üzeri 1'den şimdi tabanlara eşitken kuvvetleri çıkarıyorum. 2 üzeri 14 kalır diyoruz. İkinci deney tüpünü birinciye oranlayacağım. O halde oran dersek ikinci deney tüpünde 2 üzeri 14 kaldı. Birinci deney tüpünde 2 üzeri 11 kaldı. Tabanlar eşitken kuvvetleri çıkarıyorum. 14'ten 11'i çıkartırsak 2 üzeri 3 kalır deriz ve A seçeneğini doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, 5. sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki görselde bir çekmecenin kapalı ve açık konumları durumların yandan görünümü verilmiştir. Çekmece kapalı konumdayken arkasında 3 çarpı 4 üzeri 3 milimetre uzunluğunda boşluk kalmaktadır. Yani şu 4 üzeri 3'ü düzenlersem 2'nin karesinin 3. kuvvetinden 2 üzeri 6 yapar. O halde bu da 3 çarpı 2 üzeri 6 demektir. Demek ki başlangıçta burada 3 çarpı 2 üzeri 6 boşluk var. Çekmece bir miktar dışarı çekildiğinde ise arkasında 7 çarpı 2 üzeri 6 milimetre uzunluğunda boşluk kalmaktadır. Buna göre çekmecenin kaç milimetrelik kısmı dışarı çekilmiştir diyor. Yani 7 üzeri 2, 7 çarpı 2 üzeri 6'dan 3 çarpı 2 üzeri 6'yı çıkaracağız. Şimdi üslü ifadeleri çıkarma işleminin temel kuralı gençler, taban ve kuvvetler aynıysa bakın 2 üzeri 6'lar aynı olduğu için önündeki katsayıları çıkarıp katsayı olarak yazacağım. 7'den 3'ü çıkardım, 4 kaldım. Evet, 2 üzeri 6 da aynen yazılır. 4 tane 2 üzeri 6 demektir. 4'e 2'nin karesi olarak yazarsam burada tabanlara eşitken kuvvetleri topluyorum. 2 üzeri 8 olur ve B seçeneği aradığımız doğru cevaptır deriz. Evet, geçelim bir sonraki sorumuza. Aşağıdaki tabloda K ve L ülkelerinin nüfus sayıları ve yüz ölçümleri verilmiştir. Buna göre K ülkesindeki kilometre başına düşen insan sayısının L ülkesindeki kilometre başına düşen insan sayısına oranını istiyor. Gençler burada kilometre başına düşen insan sayısını bulmak için nüfusu kilometreye bölmem lazım. Hadi K için 36 üstü 5'i 216 üstü 2'ye böleceğim. Şimdi 36 ve 216 6'nın kuvveti olarak yazılır. 36 yerine 6'nın karesinin 5. kuvveti yazdım. 216 6 üzeri 3'ün 2. kuvveti. Üstün üstüne kuvvetleri çarparsam 6 üzeri 10 bölüm 6 üzeri 6'dan buradan 6 üzeri 4 gelir. Şimdi L ülkesine geldiğim zaman evet, nüfus gençler 16 üzeri 4'tü. Onu 2 üzeri 8'e böleceğiz. 16'yı ikilik tabanda yazarsam 2'nin 4. kuvvetinin 4. kuvveti bölü 2 üzeri 8'den 2 üzeri 16 bölü 2 üzeri 8. Buradan da tabanlar eşitken kuvvetleri çıkarıyorum. 2 üzeri 8 olur diyoruz. Evet, oran istediği için K'yi L'ye böleceğiz. Yani 6 üzeri 4'ü 2 üzeri 8'e böleceğim. Gerçi 2 üzeri 8'i 4. kuvveti yazmak için şöyle yapabiliriz gençler. 2 üzeri 2'nin 4. kuvveti diye düşünebilirim. Bakın 2 kere 4'ün 8 olduğunu düşünelim. O halde 6 üzeri 4 bölüm 2'nin ikinci kuvveti 4 yapar. Bu da 4 üzeri 4 demektir. Şimdi kuvvetler eşit olduğu için tabanları böleceğim. 6'yı 4'e bölüyoruz. Kuvvete 4 dedik. 6 bölü 4 gençler sadeleştirdiğimiz zaman 3 bölü 2 demektir. 4. kuvveti 3'ü 2'ye bölersek de 1,5 üstü 4 olur deriz. Aradığımız yanıtı Denizli seçeneğinde doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, geçelim bir sonraki soruya. Bir kenar uzunluğu 27 üzeri 3 cm olan kare şeklindeki bir kağıt kenarına paralel olacak şekilde kesilerek iki parça ayrılmıştır. Parçalardan birer yüzünün alanları oranı 2 üzeri eksi 3. Yani 2 üzeri eksi 3 demek 1 bölü 8 demektir. Demek ki biz buraya 1 dersek burası 8 parça olacak. Alanlar oranı 1 bölü 8 olacak dedik. Buna göre küçük parçanın kısa kenar uzunluğu kaç santimetre karedir diyor. Öncelikle başlangıçtaki alanı bulmak için 27 üzeri 3'ü Düzenlediğim zaman 3'ün 3. kuvvetinin 3. kuvvetinden bakın bir kenarı başlangıçta 3 üzeri 9'dur. O halde burası 3 üzeri 9 ise kare dediğim için gençler toplam alanı bulmak için 3 üzeri 9'u 3 üzeri 9 ile çarpıyorum. Buradan 3 üzeri 18 olur başlangıçtaki alan. Bunu gençler bakın 9 parçaya ayırıp bir tanesini buraya vereceğim. O halde şunun alanı bulmak için 3 üzeri 18'i bir parça burada 8 parça burada olduğu için 9'a bölüyorum. 3 üzeri 18'i 9 dedim 3'ün karesiydi. O halde tabanlar eşitken kuvvetler çıkarılır ve birincinin alanı 3 üzeri 16 olur deriz. Bakın burası 3 üzeri 9'du gençler. Aynı şekilde 3 üzeri 9'u buraya yazıyorum. Buraya da 3 üzeri 9 yazarız. O halde kısa kenarı bulmak için 3 üzeri 9'da neyi çarparsam 3 üzeri 16 olur derim. Veya buraya x dediğimi düşünürsem 3 üzeri 16'yı yani alanı 3 üzeri 9'a böldüğüm zaman 16'dan 9'u çıkarıyorum. Demek ki buradaki kenarımız 3 üzeri 7 olur deriz. Ve C şıkkını doğru yanıt olarak işaretleriz. Geçelim bir sonraki sorumuza. 8. sorumuzda aşağıda üzerlerinde üslü ifadeleri yazılan 4 kart verilmiştir. Mehmet bu kartlardan 2 tanesini, Ahmet ise kalan kartları almıştır. Buna göre Mehmet'in aldığı kartların üzerindeki üslü ifadelerin çarpımının Ahmet'in aldığı kartlar üzerindeki üslü ifadelerin çarpımına oranı en az kaçtır diyor. Yani oranda en az olması için pay kısmındaki sayı en küçük, paydadaki sayı en büyük almam lazım. O halde bize verilen üslü ifadeleri 3'ün kuvveti olarak düzenlersem 27 3'ün 3. kuvvetinin 4. kuvvetinden 3 üzeri 12 yapar. 9 üzeri 4 3'ün karesinin 4. kuvvetinin 3 üzeri 8'dir. 81'de 3 üzeri 4'ün eksi 3. kuvvetin 3 üzeri eksi 12'dir. En küçüğü alabilmek için pay kısmına negatifleri alacağım. Bakın buradan 3 üzeri eksi 9 çarpı 3 üzeri eksi 12 alabileceğim en küçük değerdir. Paydaya da geri kalan sayılar 3 üzeri 12 ile 3 üzeri 8'i yazıp çarpacağız. Burada tabanlar eşitken kuvvetleri topluyorum. 3 üzeri eksi 21 bölü 3 üzeri 20 oldu. Şimdi bölme işleminde gençler, evet, kuvvetleri çıkaracağım. Eksi 21'den 20'yi çıkarıyorum. Buradan da 3 üstü eksi 41 sonucu aradığımız doğru yanıttır. Ve Denizli seçeneği de doğru cevabımız olur diyelim. Evet, bir sonraki soruyla devam ediyorum.
Aşağıda uzun kenarları çakışık olan mavi ve kırmızı renkli dikdörtgen kartonlar verilmiştir. Kırmızı kartonun bir yüzünün alanı mavi kartonlardan birer yüzlerin alanları toplamının 3 katına eşittir. Buna göre kırmızı kartonun bir yüzünün alanı kaç santimetre karedir diyor. Yani öncelikle mavinin bir tanesinin alanı için 2 üzeri 6 ile 9 üzeri 3'ü çarpalım. Burada 2 üzeri 6'yı aynen yazdım. 9'u 3'ün karesinin üçüncü kuvveti olarak düzenlersem 2 üzeri 6 çarpı 3 üzeri 6 oldu. Şurayı güzelce yazalım. Evet, burada ne yazıyor? 3 yazıyordu. Buradan da kuvvetler eşitken tabanları çarpıyorum. 6 üzeri 6'dır. Bakın burası 6 üzeri 6, burası 6 üzeri 6. O halde ikisinin toplamı gençler ne demektir? 2 tane, yani 2 çarpı 6 üzeri 6 yapar. Bir de bunun 3 katına eşit dediği için bir de 3 ile çarpıyorum. O halde 3 kere 2 6 yaptım. 6 üzeri 6'yı da yazdım. Bu birinci kuvvet olduğu için tabanları eşitken kuvvetleri toplarız. O halde kırmızının alanı 6 üzeri 7'ye eşittir ve B seçeneği de doğru yanıt olur deriz. Evet, geçelim bir sonraki sorumuza. Aşağıdaki görselde bir bisiklet yarışçısının yarışacağı parkurun uzunluğu ve rotası verilmiştir. Başlangıç ile birinci dinlenme arasındaki mesafe parkurun uzunluğu %60'ı. Bakın buraya %60 diyelim. Birinci dinlenme ile ikinci dinlenme arasındaki mesafe parkurun %20'si. Evet, olduğunu söylüyor. Buna göre ikinci dinlenme ile bitiş çizgisi arasındaki mesafe nedir diyor. Yani işte %60 ile %20 toplarsam burası %80 yapıyor. O halde son kısma da %20 kalıyor. Bizden bu %20'lik kısmın ne kadar olduğunu soruyor. Parkurun uzunluğu 125 üzeri 4'tü. Yani 125 üzeri 4'ün %20'sini bulacağız. Bunu 20 bölü 100'e çarparım. Bakın 20 bölü 100 demek 1 bölü 5 demektir. 125 sayısını da 5'in 3. kuvvetinin 4. kuvveti dersem bunu 5'e böleriz. 1 bölü 5 ile çarpmak 5'e bölmek demektir. Buradan 5 üzeri 12 bölü 5 üzeri 1 yapar. Tabanlar eşitken kuvvetleri çıkartırım. 5 üzeri 11 metre olur ve Denizli seçeneği aradığımız doğru yanıttır deriz. Evet, geçelim bir sonraki sorumuza. Aşağıda üzerlerinde üslü ifadelerin yazılı olduğu kendi içinde özdeş kartların her birinden eşit sayıda vardır. Kırmızı kartların üzerindeki sayıların çarpımı 8 üzeri 15'tir. Kırmızı kartlarda gerçi 2 üzeri 3 yazıyor. Şimdi 8 üzeri 15'i düzenlersem 2 üzeri 3'ün 15. kuvveti demektir. Gençler bakın burada çarpma durumunda olduğu için 2 üzeri 15'ten pardon 2 üzeri 3'ten 15 tanesi çarpılmış demektir. Yani 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 3 gibi.
Tekrarlı çarpma gençler üslü ifade olarak yazılır. Bakın buradan 15 tane 2 üzeri 3 olduğunu görüyoruz. Kuvvetteki sayımız 15 olduğu için diyelim. Buradan 15 tane var dedik. Eşli sayıda var dediği için mavilerden de 15 tane var. O halde son durumda mavilerin üzerindeki yazan sayıların çarpımını istiyor. Gençler bu da 4 üzeri eksi 2'nin 15 tane çarpıldığı için 15. kuvveti olur deriz. Buradan eksi 2 ile 15 çarparsam 4 üzeri eksi 30 yapar. Verilen seçeneklere baktığım zaman 4 üzeri eksi 30'u arıyorum. Şöyle yapalım gençler. 4 üzeri eksi 30'u önce ikilik tabanda yazarsam 2'nin ikinci kuvvetinin eksi 30. kuvvetinden 2 üzeri eksi 60 olduğunu söyleyelim. C şıkkına geldiğim zaman 32 2 üzeri 5 demekti. Bunun eksi 12. kuvveti 2 üzeri eksi 60'a eşittir. Demek ki aradığımız yanıt Ceyhan seçeneği olur deriz. Evet, geçelim bir sonraki sorumuza. Evet, 12. sorumuzda buna göre Yusuf ilk 8 adımdaki kartonları aralarında boşluk kalmadan ve kartonlar üst üste gelmeden birleştirdiğinde oluşan şeklin bir yüzünün alanını santimetre kare cinsinden gösteren ifade hangisidir demiş. Şimdi Yusuf gençler ilk 3 adımdaki kartonları aralarında boşluk kalmadan ve kartonları üst üste gelmeden birleştirerek çevresi 192 santimetre olan bir kare elde ediyor. Şimdi gençler toplamda 8 adım olacak. Bakın şuraya 5. adım, 6. adım, 7. adım ve 8. adım diyelim. Şimdi kare sayılarına baktığımız zaman birinci adımda 1 tane var. İkinci adımda 3 tane, üçüncü adımda 5 tane. İkişer ikişer artarak devam ediyor. 7 tane, 9 tane, 11, 13, 8. adımda 15 tane var. Şimdi ilk 3 adımı gençler birleştirerek, bakın şu ilk 3 adım, şunu gençler buraya getirdiğimi düşünelim. Bakın şöyle çizdiğimizi düşünelim. Bu parçayı da buraya yerleştirirsek gördüğünüz gibi ilk 3 adımdaki birleştiği zaman bir kare elde edildi. Ve karenin gençler bir kenarı için 192'yi 4'e bölersem bir kenar 48 santimetredir deriz. Bakın bir kenarda 1, 2, 3 tane karemizin kenarı var. O halde 48'i 3'e bölersem demek ki bir karenin kenarı, şöyle gösterelim, aslında 16 santimetredir. Böyle bir karemizin kenarı 16 santimetre. O halde bunun bir tanesinin alanı 16 çarpı 16'dan 16'nın karesi şeklinde yazalım gençler. Bir tanesinin alanı 16'nın karesi diyoruz. Bu böyle bir dursun. Şimdi toplamda 8 adım vardı ve 8 adımdan gençler oluşturduğumuz kare için toplam kare sayısına ihtiyacımız var. Bakın şunları şöyle topladığımı düşünürsem 15, 13 daha 28, 38, 39, 39, 9 daha 48, 48, 7 daha gençler 48 ya da 55, 60, 63, 64. Toplamda 64 tane kare var. O halde bir tanesinin alanı 16 üzeri 2 ise toplam alan 64 çarpı 16 üzeri 2 yapar. Burada 16 ve 64'ü ikilik tabanda yazarsam 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 4'ün karesi dediğimi düşünürsem 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 8'den 2 üzeri 14 olur diyoruz. Şimdi verilenlere baktığımız zaman 2 üzeri 14, bakın C seçeneğinde 4 üzeri 2, 2'nin ikinci kuvvetinin 7. kuvvetinden 2 üzeri 14 olarak görüyorum. Demek ki aradığımız yanıt Ceyhan şıkkı olur diyoruz. Devam edelim ve 13. sorumuza geçelim. Aşağıda eş karelerden oluşan zeminde mavi ve kırmızı renkli karelerin içine bu karelere ortak kenarı olan karelerdeki sayıların çarpımı yazılacaktır. Şimdi gençler buraya ben A dersem, buraya B dersem, bakın A ile B'nin çarpımı gençler buradaki kırmızının içine yazılacak. Buraya C, buraya D dersem C ile D'nin çarpımı da buradaki kırmızının içine yazılacak. Kırmızı renkli karelere karşılık gelen sayılar 0 tam %25 üzeri eksi 3. Hemen bu sayımızı düzenleyelim. %25 gençler 25 bölü 100'den eksi 3. kuvvetim. 25 bölü 100 demek 1 bölü 4 demekti. Eksi 3 dedik kuvvetim. Kuvveti ters çevirirsek, tabanı ters çevirirsem kuvvetim pozitife döndürmüş oluruz. 4'ün 3. kuvvetinden bu da 2 üzeri 2'nin 3. kuvveti 2 üzeri 6 demektir. Demek ki burada 2 üzeri 6 yazıyor. Evet gençler, C ile D'ye geldiğim zaman 27 üzeri 2'de bu da 3'ün 3. kuvvetinin 2. kuvvetinden bu da 3 üzeri 6 demektir. Şimdi bizden gençler ne istiyor? Mavi kareye gelmesi gereken sayı. Bakın mavi karenin gençler yine şu kenarlara baktığımız zaman A ile B'nin çarpımı olacak. Bir taraftan da buradan baktığımız zaman da C ile D ortak kenardır. C ile D'nin çarpımı ve bunların toplam çarpımı mavi karenin değerini verecek. O halde A çarpı B dediğimiz zaten 2 üzeri 6 idi. Böyle yazalım. A çarpı B çarpı C çarpı D diyorum. O halde A çarpı B yerine 2 üzeri 6 yazdım. C çarpı D yerine de 3 üzeri 6 yazıyorum. Buradan kuvvetler eşitken tabanları çarparız. 6 üzeri 6 olur sorumuzun yanıtı. Verilenlere baktığımız zaman 36 üzeri 3, 6'nın ikinci kuvvetinin 3. kuvvetinden 6 üzeri 6'ya eşittir. Demek ki aradığımız yanıt B seçeneğinde yer alır deriz. Evet sevgili gençler, bu sorumuzda da videomu burada bitiriyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.